Aşağıdaki eşleştirmelerin fonksiyon olup olmadığını belirleyin demiş. Fonksiyon tanımını hatırlayacak olursak tanım kümesi elemanlarımın görüntü kümesi elemanlarıyla eşleştirilmesiyle oluşuyordu. Yalnız tanım kümesindeki her elemanın açıkta kalmayacak şekilde görüntü kümesindeki yalnızca bir elemanla eşleşmesi lazımdır. Buna göre birinci fonksiyonuma bakacak olursam evet, tanım kümesindeki her elemanım görüntü kümesinde sadece bir elemanla eşleştiği için fonksiyondur. Tanım kümesindeki her eleman açıkta kalmayacak şekilde görüntü kümesinde yalnızca bir elemanla eşleştiğine göre fonksiyon olacaktır. Tanım kümesindeki her elemanım kullanılmamış, Z elemanı açıkta kaldığı için fonksiyon değildir. Tanım kümesindeki her elemanım evet eşleştirilmiş ancak Z elemanım iki farklı elemanla eşleştiği için yalnız bir elemanla eşleşmesi lazımdı. Bu da fonksiyon değildir. A ve B kümeleri veriliyor. Fonksiyonuna göre A tanım kümesindeki elemanların görüntülerini bulunuz ve dik koordinat düzleminde gösteriniz demiş. Buna göre tanım kümesindeki elemanlarımız 1, 2, 3'tü. Buna göre x1 için y'yi yani fx'i hesaplayacak olursak x yerine 1 dedik. Bu durumda 2 çarpı 1 artı 1'den 3 olacaktır. Bu durumda 1'e 3 noktası olacaktır. Konum ve değer ikili x 2 için y yani fx fonksiyonuna bakacak olursak f2 x yerine 2 koyuyorum. 2 çarpı 2 artı 1'den 5 olacaktır. Bu da benim değer kümemdedir. 2'ye 5 noktası olacaktır. X eşittir 3 için y yani f3'e bakacak olursak 2 çarpı 3 artı 1'den 7 olacaktır. 7 de benim değer kümemdedir. Bu durumda bu noktamda 3'e 7 noktası olacaktır. Bunları koordinat düzleminde gösteriniz demiş. X ve Y eksenlerim, orijinim 1, 2, 3 yeterli olacaktır. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7.
İlk noktam 1'e 3 noktasıydı. X'in 1 iken y'm 3 oluyordu. İkinci noktam 2'ye 5 noktası. X 2 iken y 5 oluyordu. Üçüncü noktam ise 3'e 7 noktasıdır. Aşağıdaki ifadelerden hangisi n yani doğal sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir fonksiyondur demiş. O zaman x'e vereceğimiz değerlerde değer tanım kümesindeki x değerlerim değer kümesinde de doğal sayı oluşturacaksa o fonksiyonun benim n doğal sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir fonksiyondur diyeceğim. Bu durumda b seçeneği için x yerine 0 koyarsam değer kümemin sonucu eksi 1 olacağından doğal sayılarda tanımlı değildir. O zaman B seçeneği eliyorum. C seçeneğinde x yerine 1 koyacak olursam benim değer kümem 1 bölü 3 olacağından o da doğal sayı değildir. Kesirli bir ifadedir. Dolayısıyla C seçeneğini de eliyorum. D seçeneğinde x yerine 1 koyacak olursam burası 5 bölü 0 olacaktır. Bir sayı sıfıra bölünemeyeceği için tanımsızdır. D seçeneğini de eliyorum. E seçeneğinde ise x yerine 0 koyarsam sonucum eksi 1 olacağından doğal sayı değildir. E seçeneğini de eliyorum. Ancak A seçeneğinde x yerine koyacağım tüm değerler doğal sayı değerleri için sonucum da doğal sayı olacağından doğru seçeneğim A seçeneği olacaktır. F ve G fonksiyonları gerçel sayılarda tanımlı fonksiyonlardır. Buna göre değerlerini bulunuz demiş. F2 artı G4 fonksiyonlarının değerlerini bulacak olursak, F fonksiyonunda x yerine 2 koyacak olursak f2 fonksiyonum 2 üzeri 2 artı 4 olacaktır. G fonksiyonum ise x yerine 4 koyacak olursam 4 artı kök 4 olacaktır. Bu durumda f fonksiyonum 4 artı 4'ten 8 olacaktır. Kök 4 2 olarak karekök dışına çıkacaktır. Burası ise G4 fonksiyonum 4 artı 2'den 6 olacaktır. 8 artı 6'dan cevabım 14 olacaktır.
B seçeneğe bakacak olursam f fonksiyonunda m değeri g fonksiyonu 16 değerine eşitmiş. Bakalım o zaman 2 üzeri m artı 4 16 artı kök 16'ya eşitmiş. 2 üzeri m eşittir 12 artı kök 16 dışarıya 4 olarak çıkacaktır. 4'ü de sağ tarafa attım. O zaman 2 üzeri m 16'ya eşit olacaktır. 2 üzeri 4 16'ya eşit olduğuna göre m eşittir 4 olacaktır. Fonksiyonumuz R'den R'ye ve fx doğrusal bir fonksiyon olmak üzere demiş. Buna göre f2 fonksiyonu kaçtır demiş. Doğrusal bir fonksiyon dediğine göre fx fonksiyonu ax artı b şeklinde bir fonksiyondur. Buna göre f0 2 olduğuna göre f0 a çarpı 0 artı b eşittir 2'ymiş. Bu durumda b 2 olacaktır. F3 8'miş. A'yı bulamadım, bilmiyorum. Ax artı B'yi biliyorum artık. 2. Bu da buradan bildiğimiz üzere 8 eşittir. Ax eşittir 6'ya. X yerine de 3 koyacağız. Fonksiyonumuzda 3a eşittir 6 olacak. Bu durumda a da 2 olacaktır. Bu durumda artık fx fonksiyonumu yazabilirim. Fx fonksiyonum 2x artı 2 olacaktır. Çünkü b ile a'yı bulduk. Şimdi bize f2'yi soruyor. Bu durumda 2 çarpı 2 artı 2'den sonucum 6 olacaktır. Doğru seçeneğim A seçeneğidir. F fonksiyonu doğrusal fonksiyon olmak üzere f4 ve f1 fonksiyonları verilmiş. Fx doğrusal fonksiyonunu bulunuz demiş. Fx doğrusal bir fonksiyon olduğuna göre ax artı b şeklinde bir fonksiyondur. F4'ü yazacak olursak 4a artı b eşittir 21 olacaktır. F1'i yazacak olursak a artı b eşittir eksi 3 olacaktır. İki bilinenli iki denklemden alt alta çıkartacak olursak 3a eşittir 24 olduğundan a 8 olacaktır. Buna göre a artı b eşittir eksi 3'tü. 8 artı b eşittir eksi 3 olduğuna göre b'yi de eksi 11 buluruz. Buna göre fonksiyonumu yeniden yazacak olursam fx fonksiyonu 8a eksi 11 olacaktır.
Dik koordinat düzleminde y eşittir fx doğrusal fonksiyonu verilmiştir. Buna göre f8 kaçtır diye soruluyor. Öncelikle bu noktam benim 4'e 0 noktasıdır. Bu noktada 0'a 6 noktasıdır. Bu durumda fx fonksiyonum benim ax artı b şeklinde bir fonksiyondur. Bu iki noktayı değerlendirecek olursak f4 için y 0 değerini almaktadır. F0 için y 6 değerini almaktadır. Buna göre denklemimizde yerine koyacak olursak 4a artı b 0 olacaktır. Burada ise b eşittir. Çünkü 0 çarpı a artı b olacaktır. Dolayısıyla bu da 6'ya eşit olduğundan b direkt 6'ya eşit olacaktır. B 6'ya eşitse diğer denklem yerine koyacak olursak 4a artı 6 eşittir 0 ise 4a eksi 6'ya eşit olacaktır. A ise eksi 3 bölü 2'ye eşit olacaktır. A ve B değerlerini bulduğuma göre fx fonksiyonumu yazabileceğim. A eksi 3 bölü 2 olduğu için eksi 3 bölü x artı 6 olacaktır. Bu durumda bize f8'i sormuşlardı. F8 için x yerine 8 koyacaksam eksi 3 bölü 2 çarpı 8 artı 6, o da eksi 12 artı 6'dan eksi 6 olacaktır. Fx doğrusal bir fonksiyon olmak üzere olduğuna göre f3 kaçtır diye sormuş. Fx'im benim doğrusal bir fonksiyon olduğuna göre ax artı b şeklinde bir fonksiyondur. Buna göre fx artı 1'i düşünecek olursak a çarpı x artı 1 artı b olacaktır. Fx eksi 1 ise a çarpı x eksi 1 artı b olacaktır. İkisinin toplamı da şurada göreceğiniz üzere 8x artı 12 eşittir. Bu durumda ax artı 1 artı b artı a çarpı x eksi 1 artı b 8x artı 12 eşit olacaktır. A'ları dağıtırsam ax artı a artı b artı ax eksi a artı b eşittir 8x artı 12 eşit olacaktır.
Burada eksi a ile artı a birbirine götürecektir. 2 tane ax artı 2b eşittir 8x artı 12 eşit olacaktır. Her iki tarafı da 2'ye bölersem ax artı b eşittir 4x artı 6'ya eşit olacaktır. Bu durumda a 4, b 6 olacaktır. Fonksiyonumu yazacak olursam fx fonksiyonum 4x artı 6 olacaktır. Bana soruda f3 kaçtır diye sormuştu. F3 4 çarpı 3 artı 6'dan 18 olacaktır. Yandaki grafikte f doğrusal bir fonksiyonu veriliyor. Buna göre f4 kaçtır diye sorulmuş. Öncelikle bu ifademize bakacak olursak burada x yerine k yazacak olursak xk için dersek f k eksi k eşittir g k artı 5 olacaktır. Bu durumda k'dan k çıkarsa f0 g k artı 5 olacaktır. Bize diğer bir ifade olarak da g k artı 5 8 eşittir demiş. O zaman f0 burası 8'e eşit olduğu için 8 eşit olacaktır. Dolayısıyla bu noktamız bizim 0'a 8 noktasıdır. Bir diğer noktamız da soruda verilmiş. Şurada göreceğiniz üzere A noktası eksi 1'e 2 noktası. Fx fonksiyonum benim doğrusal bir fonksiyon olduğuna göre ax artı b şeklinde olacaktır. Bir noktamız 0'a 8 noktası, demek ki f0 8 olacak. Diğer noktam ise f eksi 1 2 olacak. F0 için a çarpı 0 artı b 8 olacağından b 8 olacaktır. F eksi 1 için eksi 1 çarpı a artı b. B'yi biz bulmuştuk. 8, 8 eşittir 2 olacaktır. 8 eksi a 2 ise a 6 olacaktır. Şimdi fx fonksiyonumu yazacak olursam a'yı da b'yi de buldum. 6x artı 8 olacaktır. Bana soruda f4 kaçtır diye soruyor. F4'ü yazacak olursam 6 çarpı 4 artı 8'den 32 olacaktır.
Koordinat düzleminde verilen fx ve gx fonksiyonları için işaret tablosu oluşturunuz. Pozitif ve negatif oldukları aralıkları yazınız demiş. Öncelikle fx fonksiyonunu inceleyecek olursak fx fonksiyonu f eksi 4'te 0 değerini aldığına göre fonksiyonumuzun sıfırı eksi 4'tür. Buna göre tablomuzu oluşturacak olursak fx fonksiyonunun tablosunu yapacak olursak eksi 4'te 0 değerini almaktadır. Bu duruma göre grafiğimize bakacak olursak eksi 4'ten büyük değerler için fx fonksiyonum y'de pozitif değerler almaktadır. Buna göre eksi 4'ten büyük değerler için pozitif değerler aldığını söylüyoruz. Eksi 4'ten küçük değerler için ise y fonksiyonuma bakarsak fx fonksiyonuma negatif değerler almış y ekseninde. O zaman eksi 4'ten küçük değerler için negatif değerler aldı diyebilirim. Bunu şu şekilde de yazabilirim. Her x eğer eksi 4'ten küçük değerler alacaksa fx fonksiyonum sıfırdan küçüktür. Ama her x'im benim eksi 4'ten büyük değerler alırsa fx fonksiyonum sıfırdan büyük değerler alacaktır. Gx fonksiyonuma bakacak olursam gx fonksiyonu için sıfır noktasını fonksiyon sıfırını bulmak için özür dilerim, G7'de fonksiyonum sıfır değerini almaktadır. Grafiğe bakacak olursak bu durumda fonksiyonumun sıfırı 7'dir. Gx fonksiyonu inceleyecek olursak 7 noktasında gx fonksiyonu sıfır değerini almaktadır. 7'den büyük değerler için fonksiyonun negatif değerler alırken 7'den büyük değerler için ise fonksiyonun pozitif değerler almaktadır. Bunu da şu şekilde ifade edebiliriz. Her x elemandır 7'den küçük değerler için gx fonksiyonum sıfırdan büyük değerler alır. Diğer yandan 7'den büyük değerler için ise gx fonksiyonum negatif değerler alacaktır. Yukarıdaki dik koordinat düzlemi üzerinde y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre istenilenleri bulacak olursak fx fonksiyonunun pozitif olduğu, negatif olduğu ve azalan olduğu aralıkları bulmamız isteniyor. O zaman biz fx fonksiyonumuzu inceleyecek olursak Fx fonksiyonumuz f eksi 5 için 0 değerini almaktadır. Bu durumda fonksiyonumuzun sıfırı eksi 5'tir. O zaman fx fonksiyonumuzun tablosunu çizecek olursak eksi 5'i fonksiyonumuzun 0 olduğu için eksi 5'te 0 değerini alacaktır. Eksi 5'ten büyük değerler için grafiğimize de bakacağımız üzere eksi 5'ten büyük değerler için fonksiyonumuz artı değerler, pozitif değerler alırken eksi 5'ten küçük değerler için ise fonksiyonumuz negatif değerler almaktadır. Bu durumda A seçeneğinde fonksiyonunun fx fonksiyonu pozitif olduğu değer aralığını yazınız demiş. Eksi 5'ten artı sonsuza kadar aralıkta fonksiyonumuz pozitif değerler alır. Eksi 5'ten negatif sonsuza olan aralıkta ise fonksiyonumuz negatif değerler alır. Grafikte görüleceği üzere fx fonksiyonunda her x değeri için x değerim arttığında y değerlerim de arttığına göre grafiğimize de baktığımızda fonksiyonumuz artan bir grafiktir. Dolayısıyla hiçbir aralıkta azalan olamaz. Aşağıda verilen grafiklerden hangileri birebir fonksiyondur diyor. Birebir fonksiyon hatırlayacak olursak bir fonksiyonda tanım kümesindeki her eleman değer kümesinde farklı bir elemana gidiyorsa birebir fonksiyon diyorduk. Bu şu demektir. Tanım kümemiz ve değer kümemiz, buradaki her eleman A, B, C diyelim. Burada da 1, 2, 3 diyelim. Her eleman farklı bir elemana gidiyorsa burada bu fonksiyona biz birebir fonksiyon diyorduk. Şimdi buradaki seçeneklerimize bakacak olursak A seçeneğinde artan bir grafik verilmiş. Her x değeri farklı bir y değerine eşleştiği için A seçeneğindeki fonksiyonumuza birebir fonksiyondur diyebilirim. B seçeneğinde azalan bir fonksiyon verilmiş. Her x değeri için farklı bir y değerine gittiğini grafikten görebiliyoruz. Bu durumda B seçeneğindeki fonksiyonumuz da birebir fonksiyondur diyebiliriz. Ancak C seçeneğindeki fonksiyona baktığımızda şurada gördüğünüz üzere farklı x değerleri için sallıyorum. Eksi artı a değeriyle eksi a burada aynı değere b değerine gitmişler. Grafiğimizde gördüğümüz üzere. Dolayısıyla C seçeneğimizdeki fonksiyonumuz birebir fonksiyon değildir.